On bir, on iki. Kişi başı üçer tane. Bak fazla yemeyin ha. Hadi durmak yok şerefe. Alışkın değilim ben rakıya. Gin tonik falan olsaydı. Beyaz peyniri kim yedi ya? Ben yemedim. Kim yediyse o ödesin ha, ben karışmam. Onun adını anmak yok. Hadi kavun yiyelim. Bak o da kavunu çok severdi ha. Sarhoş olan bir insan değilim ben. Al sor, adımı sor. Soramazsın, sen sorarsın çünkü. Abi bunu ölçmeden koyarsan bir tadı olmaz bunun, anlamı olmaz ya. Ah, ne kadar pişman olduğumu arkadaşlar söylesin. Dur bak. Sabahtan beri burada alamıyor muyum oğlum? Söyleyin, dinle bak. Söyle. Siz ne anlarsınız aşktan be? Onun bunun çocukları. Dünyanın en güçlü insanı benim bak. Kimse beni yıkamaz ha. Şşş, duydun mu? Abilerim garsonla ilgilenecekseniz ben gideyim. Masanın neşe kaynağı ben değil miyim? Siz niye onunla muhatap oluyorsunuz? Ya siktir git ha. Siparişi ben alırım ya.